Merhaba, bu kısa videoda Tyent NMP-9 modelinin buton bazında alkali seviyelerin ayarlanmasını öğreneceğiz. Fabrika ayarları dünya ortalamalarına gelir ama biz istediğimiz her değer atayabiliriz. NMP-9 çok güçlü bir cihazdır. İstersek birinci butona bile 11. seviyeyi 11 pH'ı atayabiliriz. Buton bazında hangi tercih doğru denilirse genelde Türkiye'deki eğilim birinci seviyede 8.4-8.5, ikinci seviyede 9.2-9.5 aralığı, üçüncü seviyede 10-10.5 aralığı, hatta 10.4 gibi bir değer önerilebilir. Türkiye ortalamasındaki sularda fabrika ayarında gelen değerleri bazen değiştirmek gerekebilir. Bunun için elimizde güvenilir ölçüm yöntemleri vardır. Bu solüsyonla yaptığımız ölçümlere göre renk tayini yapabiliriz ya da eğer pH cihazlarınız varsa bunlarla da renk tayini yapılabilir. Bu makine fabrika ayarlarının dışında geldi. Bu ayarları çok değiştirdik ama ideal fabrika ayarlarına göre ben ayarlayıp bu ayarı da size göstermek istiyorum. Buton bazında ayar yapabilmek için önce set butonuna basıyoruz. 3 saniye bir ses duyuyoruz. Bu sesi duyduktan sonra ayarlayacağımız butonu seçiyoruz.
System setup mode.
Buna da basılı tutuyoruz.
Alkaline level 1.
Birinci seviyeyi ben 0.60 görüyorum. Bunu 1'e getiriyorum. 1'e getirdikten sonra F2 butonuna basarak 1'e getiriyorum. Azaltmak istersem de F1'e basmam gerekiyor. F2 ile 1'e getiriyorum. 1 olduğu zaman set butonuna tekrar 3 saniye basıyorum.
Setup was completed.
İkinci seviyeyi 2'ye ayarlayacağız. Tekrar basılı tutuyorum.
System setup mode.
Buraya basılı tutuyorum.
Alkaline level 2.
Bu 1 görünüyor. Bunu da 2'ye ayarlıyorum. Set butonuna tekrar basılı tutuyorum.
Setup was completed.
Üçüncü seviyeyi de 3'e ayarlıyorum. Tekrar set butonuna basıyorum 3 saniye.
System setup.
3 butonuna basılı tutuyorum. Bu sesi duyduktan sonra 2.20 görüyorum.
Alkaline level 3.
Daha düşük görebilirsiniz kendi cihazlarınızda. Bunu 3'e getiriyorum. Set butonuna basılı tutuyorum.
Setup was completed.
Alkali seviyeleri sırasıyla bulunduğunuz yerdeki şebeke suyunun değerine göre değişkenlik gösterebilmekle birlikte 8.5, 9.5, 10.5 gibi tahmini değerlere ayarladık. Şimdi bunu test edeceğiz. Aynı şey asidik suda da ayarlanabilir. Burada ayar değiştirmeyeceğim. Sadece göstermek açısından basıyorum.
System setup mode.
Aynı şekilde asidik 2'ye geldiğimiz zaman
Acidic level 2.
burada asidik seviyeyi değiştirmek için bir opsiyon geliyor. Bu 4'e göre ayarlanmış. Asidik 2 4'te gayet iyi sonuç veriyor. O yüzden buranın şeyini değiştirmiyorum.
Biri de kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz.
Setup was completed.
Bu ayarları yaptıktan sonra bir test yapmak istiyorum. Üçüncü seviyede lila rengi, lacivert rengi görebilmem lazım. Bunun için üçüncü seviye butonuna basıyorum.
Alkaline level 3.
Bu testlerde suyun biraz akmasını beklemekte fayda vardır. Filtre içerisinde ve iletim hattında kalan suyun tahliye edilmesi ve iyonize edilmiş suyun gelebilmesi için.
Functional water comes out.
Bir süre 5-10 saniye bekledikten sonra biraz su dolduruyorum. Bu seviyede yarım bardaktan biraz fazla suya bir tüp damlatabilirsiniz gerçek rengi görebilmek için. Burada kullandığımız tüp sistemi şu. Ortaya çıkan su değerinde 10.5 pH'e uygun olduğunu, lila renkte, lacivert renkte olduğunu görüyoruz. Ayarlarımızın doğru olduğunu düşünüyorum. Eğer bu ayarı yetersiz bulursak daha çok 11 pH'e kadar, şurada görünen renge kadar da ayarlayabiliriz ama ideal içme suyu olarak bu seviyelerin 1 ve 2, 1, 2 ve 3. seviyede doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu esnada ekranın şu bölümünde bize gösterdiği değerler işte 14 dakika daha cihaz çalışacak, hemen akabinden pH değeri gösterecek. Bu değerler fabrika ayarlarının dışına çıktığı için fabrika 9.50 ama biz 10.5 su alıyoruz. Bu kafanızı karıştırmasın. Bu indikatörle aldığımız değerler doğru değerler olacak kalacak.
Functional water comes out.
Ekranda gördüğümüz değerlerin bir anlamı olmayacaktır artık.
Water supply is suspended.